Şöyle vereyim.
Tamam.
Bereket versin. Şu da gold ablacığım. Masa hediyelik.
Tamam. Ne kadar toplam?
yüz yetmiş abla.
Tamam.
Merhabalar, ben Ömer Demirkol. Beyoğlu Hediyeliğin sahibiyim. Bir yıldır burada hediyelik eşya satıyorum.
Tamam.
Yani en çok peluş ayıcıklar, çiçek, e, yani oyuncak, el işi, bunlar daha iyi. Yerli halk genelde. Yani genelde Eylül ayında başlıyoruz. Bizim dönemlerimiz Eylül ayında başlıyor. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Yani genelde kış aylarında daha çok iş zamanları oluyor. Hazır. Genelde hazır. El yapımı da var ama. Yani e, ürünün kalitesi önemli. Görünümü önemli. E, karşı tarafa hitap etmesi önemli. Bence kalitesi bu. Yani genelde özel günlerde daha çok hediye alıyorlar. Ama normal doğum günlerinde, evlilik yıl dönümlerinde yani hediye alıyorlar. Öncelikle e, böyle bir yer açmanız için öncelikle yani işi sevmeniz önemli. E, işi severek yapmanız önemli. E, yani titiz, temiz olmanız gerekli ve müşteriye e, en güzel şekilde hitap etmeniz önemli.
Masa et- etrafı var mı?
Var ablacığım. Bak bu gold, bu da pembe.
Hı.
Tamam mı?
Ne kadar masa etrafı?
yetmiş.